Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Mustafa ile birlikte şey Brawl Stars oynuyoruz. Bölüm arkadaşım Mustafa ile birlikte oynuyoruz. Bölüm bir. Mustik hazır ver. Arkadaşlar Mustik hazır verince ben size kaydı açarım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Uzun zamandır video atmadığım için bugün iki video attım. Atacağım. Bu arada yeni attım. Shorts videomu edit yaptım. Bobby ve Borolo editi. Aslan kardeşler. Hadi Mustik. Burada Shrek Me kanalına abone olup like yapmayı unutmayın. O benim arkadaşım arkadaşlar. Allah! Ölüyorum. Kaç kaç kaç. Ee, arkadaşlar eğer ki Brawl Stars bölüm iki gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like atın. Minecraft bölüm bir için de on, bölüm iki için de on like lazım. Çünkü uğraşıyoruz biz. Burada arkadaşım da Roblox videosu da gelecek yakında. Yakında değil de bir zaman gelecek arkadaşlar. Allah, öleceğim. Lan gelsene lan. Ee, arkadaşlar bugün bugünkü Brawl Stars videosu on on beş dakika olacak. Ölüyorum. Ölüyorum. Aga. Hadi Mustik. Hadi Mustik. Hadi Mustik. Aga. Yükleri alsaydım belki indirebilirdin. Atla üstüne. Ben zaten doğacağım şimdi. Adamsın. Kaç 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 kaç. Geldim kankam. Delirttiniz lan beni. Delirttin lan beni. Oh, oh lan. Ve birinci olduk. Adamsın Mustik.
Hadi. Bir şey çıkmadı. Bismillah. Bugün arkadaşlar efsanevi açtım. O, orayı kayda alacaktım ama alamadım. Kusura bakmayın. Savaş topu mu? Şöyle açalım. Ben o zaman Mortis seçiyorum. Başlayalım. Hadi bismillah. Biz bence bunları yeneriz ya. Ben zaten Mortis prosuyum. Önceki bölümleri izleyenler bilir. Ne haber? Oo, Bir Baba Piro otuz bir. Tutarlar onu. Boş ver. Tam da aldım mı ultimi atacağım. Arkadaşlar ben bu arada Mortis'te bayağı iyi oynuyorum. Videonun sonunda I D'mi de göstereceğim. Benimle birlikte maç yapmak isteyenler gelsin. Öldüm ya. Ee, arkadaşlar bu arada arkadaşım kanalına abone olmayı unutmayın. Pondik kanalı da var, ona da abone olun. Allah, ölüyorum, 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 ölüyorum. Sen de Pam. Pam öldürecek beni, adamsınız. Ve ikinci maçımıza da geçtik. Bir şey çıkmadı. Haydi bismillah. Ee, alttan bir şeyler geldi. Şöyle. Ekran. Hadi. Ya bir şey çıkmadı ya. Hadi başlat. Ya oğlum bir çift hesaplaşma diyorsun. Bir şey hesaplaşma diyorsun Mustik ya. Hadi başla. Hazıra ver hazıra.
Oğlum versene. Arkadaşlar bu hazıra verince ben size başlatırım, görüşürüz. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Video şu anda yedinci dakika olmak üzere. Ya size göre yedinci dakika, bana göre on üçüncü dakika oldu. Siz ama kısaltılmış bir şekilde izlediğiniz için yedinci dakikadasınız. sekizinci mi? Kaçıncı dakikadaysanız işte. Gel buraya Barley, Barley, bul. Bul, dol, dol, dol. Bırak lan arkadaşımı. Hayalet Shade. Oo, Colette. Neber babacık. Brawl Stars para ver diyor. Oo, Hayri abi var. Tomar yedi yüz elli üç. Oo, bu ikiliye hiç kimse karşı gelemez ki o zaman. Bence o sahte Hayri. Ultimi kullanacağım şununla dalarken. Buna değil de başka birisine. Allah'ım buna. Kankacığım korkma, yanında ben varım. Bu tarafta bir yerde olması gerekiyor. Aa, şurada. Oo, Hayra ile Tomar yedi yüz elli üç. Burada Hayri abiye selam buradan. İyi oynuyorsun abi. Seni tebrik ediyorum. Bayağı iyi oynuyor. Kanalına da aboneyim abi. Bayağı görev geldi bir de. Şöyle açalım.
I'm only here for the trophies.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar yine aynı şeyi yapıyor. Arkadaşlar bu başlatınca yine başlatırım. Yok. Başlıyor hemen. Tamam. Hadi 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 be abi. Hem Edgar seçiyor hem de savaşçıya bakıyor ya. Olsun.
Burada arkadaşlar size bir şey I D'mi göstereyim şuradan hemen. Şöyle I D'mi gösteriyorum. Aha şöyle I D.
Back on the grind. Back on the grind.
Çok gözükmemiş olsa da özür dilerim. Hadi başlayalım.
I am a creature of the night.
Koş Mustik koş. Videonuz sizde herhalde on beş, on beş dakika değil de on dakika falan vardır. on üç, on dört. Yakında kapatırım videoyu arkadaşlar.
Back on the grind.
Bu arada yakında Minecraft, Minecraft'ta uzun bölüm de gelecek. İsterseniz. Bu arada ben sizsiz de kapı falan yaptım. Birazcık iki tane elmas buldum arkadaşlar madende. Bir tane de altın bulmuştum da. Daha da bir şey bulamadım. Aga! Öldüm. Baktım şu anda sizde on birinci dakikadaymış. Güzel. İkiz jeton geldi. Şöyle başlayalım. Bugün hem iki video arkadaşlar, hem de şey yaptım. Bir tane de shorts videosu attım, kısa yani. Hadi başlayalım. Şöyle kamerayı birazcık düzelttim. Bu arada bu son maçımız olsun. Ondan sonra kapatıyorum.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar biz bu emekleri yapıyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Konuşurken öldüm ya. Bizim emeğimizin karşılığına abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer ki bugün saat gece kaç şu anda? on ikiye kadar beş like gelirse yarın yine Brawl Stars videosu gelecek. Ama gece on ikiye kadar da on like gelirse Minecraft videosuna yarın Minecraft videosu gelecek. Öyle yapacağım. Ee, arkadaşlar bir şey olmuştu. Babam aradı. Kusura bakmayın. Kesmemişimdir ama o videoyu. Arkadaşlar kapatıyorum. Babam arıyor. Görüşürüz. Bay bay.